Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tarhana çorbası hazırlıyorum. Birlikte yapalım. Tencereye bir miktar tereyağı, biraz da sıvıyağ ekleyin. Evinizde kullandığınız herhangi bir yağdan da koyabilirsiniz. 3 diş ince ince doğranmış sarımsak ekleyin ve sarımsakları kavurun. 1 dakika kavurun. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası. Tekrar 1 dakika kadar kavurun. Yapacağınız ölçüye göre tarhana ekleyebilirsiniz. Ben genelde çay bardağı ölçüsüyle yapıyorum. 1 çay bardağı tarhana ekliyorum. 4-5 kişilik çorba oluyor bu. Ben bir gün yapıyorum, 2 gün yiyoruz. Tarhanayı mutlaka 2 dakika kadar karıştırarak kavurun. Tarhanayı iyi kavurursanız çorbanız incecik olur. Ayrıca unlu çorbalarda çorbanız kaynadıktan sonra kısık ateşte 10 dakika kadar kaynatırsanız o çorba çok lezzetli olur. Un çorbası, arabaşı çorbası, tarhana çorbası gibi. Çorbanızı güzel kaynatın. 1,5 litre kadar su ilave ediyorum. Sürekli karıştıralım. Bu ölçü bardağımla 3 bardak su ekledim. Koyulaştıktan sonra damak tadınıza, lezzetine göre su ilave edebilirsiniz. Daha sonra kemik suyu da ekleyeceğim. Bir çırpıcı ile karıştırırsanız daha pürüzsüz bir çorbanız olur. Yavaş yavaş karıştıralım. Mutlaka karıştırın, hiç bırakmayın. Tarhanayı suda bekletme yöntemiyle de yapabilirsiniz. Akşamdan suda ıslatın. 2-3 saat kadar bekletmeniz yeterli. Daha sonra salçalı suyunu kaynatıp kolayca direkt karıştırarak ekleyebilirsiniz. O da bir farklı yöntemidir.
Tarhananın yapımı kanalımda var. Bakabilirsiniz. Kış hazırlıkları oynatma listesinde daha çabuk bulabilirsiniz tarhananın yapımını. Kaynadıktan sonra ocağın altını kısalım. Damak tadınıza göre tuz, kuru nane ve kırmızı toz biber ekledim. Acı pul biber de ekleyebilirsiniz. Sarımsağını kavurarak yaptığımız için çok lezzetli bir çorba oluyor. Eğer sarımsağını kavurmadan yaparsanız çorbanız piştikten sonra 2-3 diş ince ince doğrayabilirsiniz veya eziciden geçirerek ekleyebilirsiniz. Bakın çorbamız pürüzsüz ve çok güzel incecik oldu. Çorbanızı karıştırdıktan sonra kepçeyi nereye koyacağınızı bilemiyorsanız bakın bu şekilde kepçeyi kulpuna yaslayabilirsiniz. Derin dondurucuda koymuş olduğum et suyunu da ekliyorum. Tavuk suyu da koyabilirsiniz. O da çok lezzetli oluyor. Bugün et suyu kullandım. Kıymalı yapabilirsiniz, sade yapabilirsiniz, et suyu ile yapabilirsiniz. Tarhanayı istediğiniz şekilde şekillendirebilirsiniz. Ocağın altını kapatmadan önce bir tatlı kaşığı tereyağı ekleyin. Tereyağı çorbanızın kaymak tutmasını önleyecek. Kaymak tutan kısım ziyan olmayacak. Bakın çok güzel oldu çorbamız. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Kanalıma abone olarak bildirim zilini açarsanız yeni yüklemiş olduğum videolardan haberdar olabilirsiniz. Videonun altındaki paylaş butonu ile sevdiklerinizle sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilirsiniz. Servis tabaklarına çorbaları koyarken bakın bu şekilde çorbayı alın bir kepçe. Kepçeyi çorbaya batırıp çıkartın. Hiç altını damlatmadan kolayca servis yapabilirsiniz. Üzerine pul biber, acı biber dökerek afiyetle tüketebilirsiniz. Yapanlara, yiyenlere afiyet şifa olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.